Merhaba değerli dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere konut satışları ile ilgili bazı verileri paylaşmak istiyorum. Borsada son günlerde cidden sıkıntılı günler geçiriyoruz. Borsadaki satışların derinliği gün geçtikçe artmakta. Önümüzdeki dönemde evet sıkıntılı bir dönem, fakat kendimize yol haritası çizecek bazı sektörlere de değinmemiz gerekiyor. Değerli dostlarım, Eylül ayında konut satışları ile ilgili veriler geldi. Bu verileri birlikte inceleyelim. Şimdi verilere baktığımız zaman son üç senedeki en yüksek Eylül ayı satışları gerçekleşmiş. yüz kırk bin adet. Burada şu unsuru da söylemek istiyorum. Yabancılara konut satışları bir noktada bu Eylül ayında düşmüş. Yukarı yönlü bir ivme var son dört aydır. Baktığımız zaman ciddi şekilde yukarı yönlü bir ivme var bu sene. E, şöyle e, bir noktayı atlamamak gerekiyor. Faizlerin yüksek olduğu böyle bir dönemde konut satışlarının artması, artması bence önemlidir. Burada ise iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir dönemine ait veriler var. iki bin yirmi bir senesinde faizlerin en düşük olduğu dönemde Eylül ayında yüz kırk yedi bin adet konut satışı gerçekleşmişti. Bu iki bin yirmi dört senesinde yüz kırk bin adet olarak gerçekleşti. Şimdi o dönem faiz oranları birin altındaydı. Birin altında olmasına rağmen konut satışları şu anki konut satışlarıyla kıyasladığımız zaman yüksek olabilir. Ama bu dönem e, konut faiz oranlarının yüksek olduğunu dikkate aldığımız zaman bu rakamların ben e, düşük olduğunu düşünmüyorum. Ocak ayı ile birlikte faizlerin aşağı doğru gelecek olması konut satışlarını belli bir noktada ivme, ivmelendirecektir diye düşünüyorum. Şimdi iki bin yirmi bir faizlerin düşük olduğu dönem, iki bin yirmi iki yine faizlerin düşük olduğu dönem ama ve lakin iki bin yirmi ikinin belli bir ayından sonra faizler biliyorsunuz yükselmeye başladı ve son üç Eylül ayına baktığımız zaman da konut satışlarının bir önceki Eylül ayına göre yüzde otuz yedi oranında arttığını görüyoruz. Yine e, Ağustos ayında da Temmuz ayında da yukarı yönlü bir ivmelenme var. Bu ivmelenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu işi sadece e, konut satışları olarak e, değerlendirmemek gerekiyor. E, konut ile ilgili iş yapılabilecek bütün sektörler, bunun içi, içerisinde çimento da dahil, bunun içerisine hırdavat da dahil, bu tarz sektörlerin de yine önümüzdeki dönemde takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Emin olun faizlerin düşmesiyle birlikte bu ivmelenme daha da artacaktır. Şimdi iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi dört arasındaki en önemli fark tabii ki fiyatlardır. Fiyatların ciddi şekilde artmış olması özellikle gayrimenkul, çimento sektöründeki ciroların ve karlarının büyümesine sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ama ve lakin gelecek aydaki e, rakamları da görmek gerekiyor.
Bu rakamlar bu faiz oranlarında buysa emin olun faizler düşmeye başladıkça konut satışlarındaki artış yine devam edecektir diye düşünüyorum. Her dönemin kendine özgü dinamikleri vardır. Bakalım bu dönemin yeni dinamikleri nasıl olacak? Konut rakamları ve konut ile ili, konut ile ilgili sektörler bence önümüzdeki günlerde takip edilmelidir. Değerli dostlarım, esenlikle kalın.